Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün de ip tutucu aparat kullanmadan gözlük ipi yapıyorum. Sadece elimizdeki ipi bükerek bu gözlük ipini yapabiliriz. dört kat kaneviçe ipinden yaptım. Gördüğünüz gibi kaneviçe iplerini kullanarak yaptım. Elimde bu ipler vardı. Onun için bu ipleri kullandım. Şu açık yeşil görmüş olduğunuz ip naylon ip. Naylon ipi kullanmamın sebebi de hem rengi hoşuma gittiği için hem de daha sağlam olması için diğer iplerin arasına bir de naylon ip karıştırdım. Şimdi bu renklerini görmüş olduğunuz iplerden ikişer metre kesiyorum ki ben kestim, hazırladım. Bu iplerimi de kenara alıyorum. Altı renk ip kullandım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Evet, hepsini bir araya getirdim iplerin. Boylarını eşitledim. Geçici bir düğüm olacağı için şöyle minik bir fiyonk yapıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu iplerin kesinlikle eşit olması gerekiyor. Şu şekilde tutarak orta noktasını buluyorum. Evet, orta noktasını buldum. İpimin orta kısmını dosyamın klipsine sıkıştırdım. Şimdi de sadece bu şekilde kıvırıyorum. Her iki ip grubunu aynı yöne sadece kıvırıyorum. Şimdi de ipimin bir ucunu dosyamın kenarına sıkıştırıyorum. Karışmaması için yapıyorum bunu. Her iki ipi de aynı yöne doğru kıvırmamız gerekiyor. Anneannelerimizin, babaannelerimizin ip eğirdiği gibi bu şekilde kıvırıyoruz. İster bu şekilde kıvırın, kolay olur. İsterseniz bu şekilde tek tek kıvırın. İplerimizi kıvırarak büküyoruz. Kısım yeterince büküldü. Açılmaması için diğerini çıkarıp bu ucu dosyama sabitledim. Şimdi de ipimin diğer ucunu büküyorum. Yine aynı şekilde aynı yöne yapacağımız için çok kısa sürede zaten hemen bükülüyor. Rengi de çok güzel oldu. Bu şekilde ipi bükerek gözlük ipi de yapılabilir, kolye de yapılabilir, halhal da yapılabilir, hatta yüzük bile yapılabilir bence. Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi sabitlediğim bütün uçları alıyorum. Şimdi de bu iki ucu beraber tutup bir düğüm atıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Uç kısmını kesiyorum ve gözlük ipimiz hazır.
Şimdi de geldik en önemli kısma. Bu ipimizi gözlüğe bağlama zamanı. Evet, bağladığımız yerden iki kat ipin bir katını açıyoruz. Baş parmağımızı ve işaret parmağımızı bu şekilde ipimizin arasına geçirdik. Olduğu gibi çeviriyorum. İki parmağımla sabitledikten sonra diğer elimle gözlüğün sapını bu uçtan geçirip diğer ucu içerisine alıyorum ve sıkıştırıyorum. Sadece siz isterseniz düğümden tutup çekerseniz çıkarabilirsiniz. Onun dışında kendi kendine düşmeyecektir. Aynı şekilde diğer ucu da bu şekilde tutuyorum. Elimi havaya kaldırıyorum. İyice de sıkıştırdım. Aparatsız gözlük tutucu ipimizi hazırladık. Yapımı çok kolay. Herkes istediği renkten yapabilir. Kendine yapabilir. Akraba, eş, dost, arkadaşına yapabilir. Siz dilerseniz boncuklusunu da yapıp süsleyebilirsiniz. Bunu süsleme işi herkesin kendi zevkine kalmış. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Gökkuşağı renklerinden oldu. Evet, bükme tekniği ile hiç aparat olmaksızın yaptığımız gözlük ipi bu şekilde oldu. Ben renklerini de, kalınlığını da, boyunu da çok sevdim. Boyu poz tam benlik oldu. Her bir ipten iki metre kullandım. İkiye katladığımız için bir metre kaldı. bir metre ip de benim için yeterli oldu. Dileyen daha uzununu yapabilir. Eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz, hatta annelerimiz gözlüklerini kenara koyacakları zaman bu şekilde kapatır. Üzerini de sarar. O şekilde kenara koyar. Bugün de bu kadardı. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.